Merhaba Kuzucum. Bugün seninle sekizinci sınıfın en ilk başta gördüğümüz konusu fiilimsilerle birlikteyiz. Fiilimsiler bu sene seni zorlamış olabilir ya da zorluyor olabilir. Ama küçük püf noktaları var. Bazı dikkat etmen gereken şeyler var. Bunlara dikkat ettikten sonra emin ol başaracaksın. Şimdi çok vakit kaybetmeden konuya geçmek istiyorum ama ondan önce küçük bir hatırlatma yapacağım. Birazdan ekranda göreceğin bir dosya var. Bu dosyayı aşağıda açıklamalar kısmına sana Drive linki olarak bırakacağım. O dosyayı oradan indirebilirsin. Kendine not olarak kullanabilirsin. Veya şimdi videoyu durdurup hemen indirip eline basılı bir şekilde edinip bu dosyadan faydalanabilirsin. Konuyu dinlerken sana faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi kuzucum, fiilimsi dediğimiz şeyi anlayabilmek için öncelikle ne yapmamız lazım? Tabii ki fiil ve ismin ne olduğunu bilmemiz lazım. Çünkü adı üstünde fiilimsi, tam olarak fiil değil ama aynı zamanda isim soylu bir sözcükle oluşamıyor. Yani tam olarak ne isim ne fiil kalıyor. O yüzden bizim fiili, isim soylu sözcüklerin neler olduğunu biraz biliyor olmamız lazım. Tabii onlara gelecek ekleri de aynı şekilde biliyor olmamız lazım. O yüzden burada küçük bir kısım verdim. Fiil ve isim nedir şeklinde. Önce isterseniz fiil nedirle başlayalım. Fiil bir eylemi, bir durumu veya bir oluşu anlatan mastar eki getirebildiğimiz sözcüklerdir. Peki çekimli fiil nedir? Hemen ona bakalım. Kök artı olumsuzluk eki artı kip eki artı kişi eki ve soru edatı. Şimdi arkadaşlar bu olumsuzluk eki özellikle bizim çok işimize yarayacak bir bilgi. Çünkü dikkat ederseniz kök, yani aslında kök de değildir bu, gövde de olabilir. Fiil olan bir sözcüğün üzerine e, olumsuzluk eki gelmesi gerekiyor ve üzerine de kip veya kişi eki gelmesi gerekiyor. Yani kesin hepsi gelecek diye bir şey yok. yedinci sınıftan hatırlarsınız. Olumsuz çekimlerde olumsuzluk eki geliyor. Kip de her zaman gelmiyor. Mesela emir kipinin eki yoktur. Kişi eki de aynı şekilde üçüncü tekillerde mesela zaman kiplerinde ek görmüyoruz. Soru edatı da soru soracağımız zaman geliyor. Yani bunların hiçbirinin garantisi yoktu çekimli fiilde. Ama burada önemli olan bir şey var. Olumsuzluk eki dikkat ederseniz çekim ekleriyle fiil olan kısmı, yani ben kök demişim ama aslında kök değil arkadaşlar. Gövde de olabilir tabii ki bu. Önemli olan orada fiil olması. Fiil olan sözcüğün üzerine geliyor oluşu. Yani çekim eklerinden önce geliyor dikkat ederseniz. Bu küçük bir not olarak aklımızda kalsın. Sonrasında lazım olacak bize. İsimler arkadaşlar, isim ad dediğimiz şey, kavramları, canlı cansız varlıkları karşılayan sözcükler. Şimdi burada e, şunu bilmemiz lazım.
İsmin sadece isim olarak görmeyeceğiz biz. İsim soylu sözcükler de var biliyorsunuz. Yani mekmak eki alamayan sıfatlar, zamirler, edatlar, zarflar, bunların hepsi isim soylu sözcüklerde görünüyor ama ismi özellikle vermek istedim. Gelelim fiilimsinin ne olduğuna. Fiil kök veya gövdelerine, bakın burada doğru bilgiyi yazmışım şükür. <laughs> Fiil kök veya gövdelerine getirilen yapım ekleriyle türetilen ve cümlede isim, sıfat, zarf görevleriyle kullanılan sözcük türüdür. Yapım eki çok önemli bir kavram. Bakın burada bir yapım eki tabiri geçiyor. Şimdi niye önemli onu söyleyeyim. Çünkü yapım eki dediğimiz şey aslında fiilimsi ekleri dediğimiz şey. Fiilimsiler aslında yapım ekleri alarak ortaya çıkan bir sözcük türü. Sonradan türetilme bir sözcük türü diyebiliriz aslında onlar için. Cümlede isim, sıfat, zarf görevleriyle kullanılıyorlar. Önemli bir ayrıntı. Çünkü sizin fiilimsileri ayırt etmekte yolunuzu gösterecek şey aslında tam olarak bu. Örneklerimize bakalım hemen. Evde tekrar etmeyi unutmamalısınız. Özellikle fiil ve fiilimsi ayrımı çok önemlidir arkadaşlar. Biz nasıl ayırt edebiliriz fiil ve fiilimsiyi veya isim ve fiilimsiyi? İsim ve fiilimsiyi ayırt ederken özelliklerinden ve türünden yararlanacağız ama fiille fiilimsiyi ayıran en en önemli özellik fiilimsinin fiil çekim eklerini alamıyor oluşu. Yani biz kip eki ve kişi ekini fiilimsilere getiremiyoruz. Bakın olumsuzluk eki demiyorum bilerek. Çünkü bize lazım olacak o. Ama fiile gelen kip ve kişi eklerini kesinlikle kullanmıyoruz. Bu ayrıntı çok önemli bir ayrıntı. Bakın burada bir meli malı eki var. Sonra da siz yani ikinci çoğul kişinin ekleri gelmiş. Yani bu bir fiildir, çekimli fiildir. Dolayısıyla ben bunu fiilimsi olarak alamam. Ama fiilimsiler cümlede fiilden türeyen, belli ekleri alan ve sonrasında da isim gibi kullanılan veya sıfat gibi kullanılan veya zarf gibi kullanılan sözcüklerdir. Dolayısıyla buradaki tekrar etmek birleşik fiili fiilimsidir. Gelelim fiilimsilerin özelliklerine. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Fiilimsinin özellikleri şu anda sizi biraz böyle kafanızı karıştırabilir. Çünkü çok bir şey bilmiyorsunuz. Genelde başında vermeyi tercih ediyorum ki burayı referans gösterebilelim sonrasında. En önemli <laughs> bence e, maddemiz bir sözcük türü fiilimsi. Yani isim nasıl diyorsunuz? Sıfat, fiil, işte zarf, edat, bağlaç, ünlem, zamir nasıl diyorsan aynı şekilde fiilimsi bir sözcük türü. Dolayısıyla aynı onların alt başlığı gibi düşünebilirsin bunu da. İki, bütün fiilimsiler türün, türemiş sözcüktür. Neden? Çünkü yapım eki alarak ortaya çıkıyorlar. Yapım eki alan her şey türemiştir zaten.
üç. Fiilin çekim eklerini alamaz fakat isim çekim eklerini alabilir. Kökten sonra yapım eki yani fiilimsi eklerini alıyor. Artık fiilimsi oluşturduğu için de fiil çekim eklerini alamıyor. Çünkü biliyorsunuz çekim ekleri neye göre gelir arkadaşlar? Sözcüğün türüne göre. Yani sözcük isim soylu bir sözcükse isim çekim eklerini, fiil olan bir sözcükse de fiil çekim eklerini alır. Dolayısıyla bizim artık fiilimsi diye isim soylu sözcük türlerinin altına yazdığımız bir başlık varsa artık ona isim soylu sözcüklere özgü çekim ekleri gelmelidir. Olumsuzluk eki alabilir, fiil anlamını devam ettirir. Bunlar zamanı gelince lazım olacak bize. İsim soylu sözcüklerin kurduğu tamlama ve öbekleri kurabilir. Bu sebeple de uzun cümleler kurulmasını sağlar. Bu da soru çözmekte çok faydalı olacak bir bilgi. Bunu da kenara yazın. Fiilimsi cümlenin herhangi bir yerinde karşınıza çıkabilir. İlla sonda illa başta olmak zorunda değildir. Gelelim fiilimsilerin türlerine. İlk türümüz ne? Tabii ki isim fiil. Ekleri ma, ış, mak. Tabii ki bunların seslerinin değiştiğini tahmin edebilirsin e, kuzucuğum. Çünkü ma dediğin ma, m şeklinde gelebilir. Iş dediğin ış, iş, uş, üş şeklinde gelebilir. Mak dediğinde mek, mak şeklinde gelebilir. Cümlede isim olarak kullanılıyor. Mayışmak ekleriyle türetiliyor diyoruz. Bakın mayışmak aklınızda kalsın diye söylenen bir şey. Ayrıca burada gördüğün y kaynaştırması genelde ünlü harfle biten bir sözcükse sözcüklere göre mutlaka geliyor. O yüzden işine yarayacak bir bilgi diyebiliriz bunun için. Bir eylemin adı anlamını veriyor. Örnek olarak da şöyle demişiz. Öğrenmenin yaşı yoktur. Öğrenmek sözcüğü bir fiilmiş. Sonrasında bir M M eki almış. Sonra da dikkat edersen N kaynaştırmasından sonra öğrenmenin yaşı, kapının kolu. Hatırladın mı altıncı sınıftan? İşte bu bir isim tamlaması. Hem de belirtili bir isim tamlaması. Gördüğün gibi tamlama eklerini almış. Fiilden sonra kendine ait bir yapım eki aldıktan sonra cümlede isim tamlamasının içinde kullanılmış. Demek ki bu sözcüğün bir isim fiil. Her gün kırk beş dakika yürüyüşe çıkmak sana iyi gelecek. Bakıyorum yürümek sözcüğü y kaynaştırmasından sonra ış iş eki almış ve yürümek eyleminin adı olarak kullanılmış. Çıkmak sözcüğü ise mekmak eki almış ve burada da mekmak ekinden sonra çık eyleminin adı olarak kullanılmış. Bakın dikkatle diyor ki olumsuzluk eki m ile fiilimsi türetilen m eki karıştırılmamalıdır. Peki bakıyorum burada bir kırmızı bir böyle bir çizgi var. Orada bir şey yazıyor. Diyor ki kök artı tür değiştirmeyen yapım eki artı tür değiştiren yapım eki artı çekim eki. Bakın bu önemli bir ayrıntı. Çünkü yapım eklerinin Türkçe'de bir sıralaması vardır. Hatta çekim eklerinin de bir sıralaması vardır ve buna göre getirilir aslında.
Bunu bilmek sana ne kazandıracak? Şunu kazandıracak. Olumsuzluk eki tür değiştirmeyen bir ektir. Çünkü sen fiile M M A eki getirdikten sonra hala mekmak getirebilirsin. Mekmakını getirip hatta fiil sağlaması yapabilirsin. Örneğin oku sözcüğüne mekmak getirdim. Okumak. Bak fiil olduğunu anladım. Şimdi bir de olumsuzlukla deneyelim. Okumamak. Bakın oldu. Demek ki olumsuzluk eki tür değiştirmeyen, fiili kaybettirmeyen bir ek. Ama fiilimsi yapan yapım ekleri arkadaşlar türü değiştiren, artık ondan isim soylu bir sözcük türeten bir ektir. Dolayısıyla fiilimsi yapan yapım eki ise eğer o kendisinden önce bir olumsuzluk ekini kabul edecektir. Yani kısaca şunu demek istiyorum. İkinci bir M M A eki getirerek o ek fiilimsi eki mi, yani sözcüğün fiilimsi mi değil mi kolaylıkla anlayabilirsin. Tekrar yapmayı hafife alma. Bak iki tane M M A kullanmışım ama biri olumsuzluk eki O E, diğeri de I F yani isim fiil eki. Bakın burada çok önemli bir nokta var. Denesem olacak zaten. Tekrar yapmamayı hafife alma. Yani bakın ben M M A getirebiliyorum oraya ekstra. Şu araya olumsuzluk ekimi buradaki gibi şu araya getirebiliyorum. Tekrar yapmamayı diyebiliyorum. Demek ki buradaki M M A isim fiilmiş. Buradaki ise olumsuzluk eki. Nereden anlıyorum? Eğer istersem ikinci bir ek getiremiyorum M M A olarak. Dolayısıyla hafife almama cümleye uyum sağlamıyor. Sözcüğün anlamına da uyum sağlamıyor. Bu emir kipinin olumsuz hali olarak çekimlenmiş. Şimdi gelelim başka bir dikkat kısmına. Fiilden fiil türeten ş ile, bu da bir yapım eki, isim fiil türetilen ış eki karıştırılmamalı. Onun bağırışı ile herkes evlere kaçıştı. Bakın burada anlamdan yola çıkabilirsiniz. Çok da işinize yarar. Çünkü şöyle bir ayrıntı var burada. Bağırış dediğimizde anlam olarak bir eylemin adı olarak kullanılmış. Ama kaçış dediğimizde bir eylemin anlamı olarak da kullanılabilir dikkat ederseniz. Tek başına kullandığımda çünkü sanki bir yerden kaçışı temsil ediyor gibi ama burada evlere kaçıştılar diyor. Yani birlikte yapılma anlamı veriyor. Anlamı evet değiştiriyor ama kaçışmak diye hala mekmak alabiliyor. Üstelik ayırt ederken kullanmamız için bir noktamız daha var. Fiilimsiler biliyorsunuz isim çekim eki alır. Onun bağırışı tamlama eki almış. Kaçıştı sözcüğü ise d, d, t, t bir geçmiş zaman eki almış. Yani kip eki almış. Gelelim kalıcı isim kısmına. İsim fiillerde de bu olacak. Sıfat fiillerde de bunu göreceğiz. Kalıcı isim olma durumları var arkadaşlar isim fiillerin. Nasıl oluyor bu? İsim fiil ekini alan bir sözcük zamanla fiilimsi anlamını yani fiil anlamını yitiriyor. Bir nesneye, bir duruma, bir duyguya, bir şeye ad oluyor.
Ve biz bunu nereden anlarız? Tabii ki çok basit, cümledeki anlamından. Zaten başka bir yolumuz da çok yok. Çünkü aslında ikisi de isim özelliklerini gösterdikleri için eklerden yola çıkamazsınız. Tek gitmeniz gereken yol tabii ki anlamları olacak. Dolmalar pişmiş. Dolma dediğimiz yemektir. Dolayısıyla burada isim fiil olamaz. Hem de isim çekim eki almış olmasına rağmen. Çakmak yanmıyor. Yine aynı şekilde böyle basıp da ateş çıkardığımız araç olarak kullanılmış. Bir şeyi çakmak, yani çiviyle bir yere bir şey çakmak anlamında kullanılmamış. Gelelim son dikkat kısmına kuzucuğum. İsim fiiller bazen cümlede sıfat görevinde kullanılabiliyor. E, bu yine de isim fiil olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Buna dikkat et. Süzme bal severim. Bal isimdir. Nasıl bal? Süzme bal. Şimdi bu sıfat görevinde ama bakıyorum süzmek fiil M M A ekini almış. Bu hala isim fiil ama cümlede sıfat görevinde kullanılıyor. Yani bu ayrıntıyı bilmek bazen soru çözdürür. Gelelim sıfat fiillere kuzucuğum. Sıfat fiillerde anası mezar dikecekmiş diye ekleri için bir e, formül var. Ama ben açıkçası çok onaylamıyorum. Biraz böyle olumsuz bir çağrışım olduğu için. Yine de hani kullanabilirsin aklında kalmasını istiyorsan. Eğer başka bir formül bulan varsa yorumlarda bekliyorum. Biz de tabii ki eğer güzel bir formülse, ekleri çok fazla değişikliğe uğratmıyorsa kesinlikle kullanırız. Bu nasıl kullanılıyor? Bir isim veya isimlerin, birden fazla isim olabilir. Hangi özellikte olduğunu, nasıl olduğunu anlamlarını veriyor. Büyük sıfat grupları oluşmasını sağlıyor. Zaten fiilimsilerin olayı büyük gruplar oluşturmak, küçük cümleleri büyük cümleler haline getirmeyi sağlamak. Özellikle fiilimsiler bunun için kullanılıyor. Örnekle bakıyorum. Ülkenin dört bir yanından buraya koşan insanlar yardım topladı. Şu altını çizdiğim tamamı bir sıfat grubu olarak kullanılmış. Neyi tamamlıyor? İnsan sözcüğünü. Nasıl insanlar ya da hangi insanlar? Ülkenin dört bir yanından buraya koşan insanlar. Yani aslında sıfatları bilen bir insanın sıfat fiilleri bulması çok da zor değil. O yüzden sana tavsiyem, istersen bununla ilgili de bir çalışma yapabilirsin. Özellikle altıncı sınıf konusunda sıfatlara bakarak. Bakıyorum buradaki tamlamayı oluşturan şey koşmak fiili en an eki almış ve ismi tamamlayan bir grubun içinde kullanılmış. Gördüğün gibi bu en an eki bizim şuradaki en an ekimizle aynısı. Demek ki koşan sözcüğü bir sıfat fiil. Şöyle aşağı doğru indiriyorum. İlk dikkatle başlıyoruz. Sonra da kalıcı isme doğru geçeceğiz. Dikkat diyor ki mezar dikecekmiş ekleri, sıfat fiil ekleri. Evet ama bu kip ekleriyle karıştırılmamalı diyor. Çünkü evet mezmaz geniş zamanlı olumsuzu, er ar geniş zaman eki, dik görülen geçmiş zamanın birinci çoğul çekimine çok benziyor. Ecek gelecek zaman, miş de geçmiş zaman. Arkadaşlar burada kısa çizgilerini koymayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Çok hızlı çalışıyorum çünkü. O yüzden de bazen böyle küçük küçük hatalar olabiliyor.
Eğer hata görürseniz lütfen yorumlarda yazın. Böylelikle ben de hatamı fark etmiş olurum. Bir sonrakinde daha çok dikkat etmeye çalışırım ama hızlı iş yaptığınızda mutlaka küçük hatalar oluyor. Geçmiş günlerini anımsadı. Şimdi bakıyoruz, geçmiş sözcüğü, gün sözcüğü, yani isim olan sözcüğü tamamlamış. Hangi gün? Geçmiş gün. Bakın geçmek fiil, mış mış eki almış, ismi tamamlamış. Yani benim aradığım bütün sıfat fiil özellikleri var. Fiilden türemiş, istediğim eki almış, ismi tamamlamış sıfat olarak. E tamam, ben buldum zaten aslında. Ama alttakine bakıyorum. Yıllar su gibi geçmiş. Buradaki geçmek ne bir ismi tamamlamış, ne mış mış eki bize sıfatlık anlamı veriyor. Öyle bir anlam vermiyor. Farkında olmadığımız bir şekilde geçtiğini söylüyor zamanın. Dolayısıyla buradaki sözcüğümüz çekimli bir fiildir. Yanına da F koymuşum zaten. Gelelim kalıcı isim kısmına kuzucuklar. Kalıcı ismi biz isim fiilde de gördük biliyorsun. Sıfat fiil ekini alıyor ama zaman içinde o özelliğini kaybediyor. Bir nesneye, bir duruma ad oluyor. Kalıcı isim olarak görüyoruz veya buna kalıplaşmış isim de diyoruz. Örnekte diyor ki giyecek kıyafet bulamadı. Kıyafet isimdir. Bunu nitelediği için giyecek sözcüğü bir sıfattır. Giymek fiil, ecek acak eki de anası mezar dikecekmişten ecek ekini aldı, yani sıfat fiil ekini aldı. Yani hem fiilden türedi, hem benim istediğim eki aldı, hem de ismi tamamladı. Demek ki bu bir sıfat fiil. İsim olan kısımlarına. Mesela giyeceklerini bir hayır kurumuna bağışladı. Giyecek, giyilmesi gereken tüm şeyler için genel bir isim olarak kullanılmış. Ve burada dikkat ederseniz bir ismi hem nitelemiyor hem de o türün tamamı için kullanılan bir isim haline gelmiş. O yüzden de bunu isim olarak aldım. Sadece çıkar peşinde koşanlar bir gün yalnız kalırlar. Aslında çıkar burada menfaat demek. O yüzden de çıkar sözcüğü aslında bir isim olarak kullanılmış. Bir yerden çıkan insan gibi böyle bir anlamı da yok. Dolayısıyla bu bir isimdir diyoruz. Şimdi gelelim yine önemli başlıklardan biri adlaşmış sıfat fiil. Dikkat ederseniz burayı renkli kalemle yazmışım. Bu ne demek? Çünkü önemli. Hatta şuraya da bir yıldız koymuşum ama çok görünmüyor olabilir. Biraz kenara kaymış. Sıfatın önündeki isim düşer. Sıfat isim anlamını yüklenirse buna adlaşmış sıfat denir diyor. İş çok sarpa sardı şu an. Bakalım ne diyor? Aynı durum sıfat fiiller için de geçerlidir. Sıfatlarda olan bir şeyden bahsettik. Aynı durumla sıfat fiiller için de geçerli. Sıfat fiiller adlaştıklarında da fiilimsi sözcük türü olarak kalır. Yani sıfat fiillerde sıfatlar gibi önündeki ismi düştüğü zaman sıfat fiilini devam ettirerek adlaşmış sıfat fiil olabiliyormuş sıfatlar gibi. E peki ben nereden anlayacağım? Konunun başından beri önünde isim ara, ekine bak, İşte ismi tamamlamış mı onu gör falan diyorduk. Hatta fiillerden böyle ayırt ediyorduk. E nereden anlayacağım hocam diyebilirsin. Çok haklısın. Peki işler bu kadar sarpa sarmışken nasıl bir yol izlenir? Ama önce bir örneklere bakalım. Mesela kırmızı eteğini mi giyeceksin cümlesinde kırmızı sözcüğü sıfattır, etek sözcüğü isimdir. Hangi etek nasıl etek diye sorduğumda kırmızı sözcüğü cevap verir. Önündeki etek sözcüğünün üstünü çizmişim gördüğün gibi. Yani farz ediyorum ki bunu attık cümleden. Önündeki isim düştü ya. Kırmızıyı mı giyeceksin dediğimde kırmızı hem sıfat olarak kalıyor. Çünkü evet aslında bir sıfat. Ama aynı zamanda da adlaşıyor. Çünkü önündeki ismin anlamını da yükleniyor. Çünkü sen kırmızıyı mı giyeceksin dediğinde orada kırmızı olanın kırmızı renk olarak üstüne giyecek değil. Ya işte bir gömlek ya bir etek ya bir elbise bir şey olduğunu biliyorsun, orada bir nesne olduğunu. Dolayısıyla o adı da üstünde taşıyor. Aynı şeyi sıfat fiillerde yapıyor. Bakın bu sıfattı. Şimdi bir de sıfat fiil kısmına bakalım. Erken gelen misafirleri içeri alalım. Gelen sözcüğü arkadaşlar en an eki alarak gelmek sözcüğünün oluşturduğu bir sıfat fiil. Ve önüne misafir ismini almış ve erken gelen misafirler şeklinde bir sıfat tamlaması oluşturmuş. Şimdi misafir sözcüğünü cümleden atınca şöyle bir şey oluyor. Erken gelenleri içeri alalım. Gelen sözcüğüne o misafir sözcüğünün anlamı gelmiş üstüne. Ve onu da taşıyor. Nasıl ayırt edebilirim peki? Arkadaşlar bunu ben olsam not alırım. Çünkü Drive linkindeki bu dosyada bunu yazmadım. Bunu bilerek yazmadım. Doğru ve dikkatli dinleyenler bu notla çok soru çözecekler. Diyelim ki o cümleyi vererek sana bir soru sordu ve sen emin değilsin adlaşmış sıfat mı değil mi diye. Yapman gereken şey şu tatlı. Orada sıfat fiilliğinden şüphelendiğin sözcüğün önüne insan, kişi, şey gibi bir sözcük getiriyorsun. Deneyeyim. Erken gelen kişileri içeri alalım. Erken gelen insanları içeri alalım. Gördüğün gibi oluyor. Yani sıfat fiilliğinden şüphelendiğin sözcüklerin önüne fiilden türemişse, sıfat fiil ekini almışsa ve sen şüpheleniyorsan bu bir sıfat fiil olabilir diye kişi, insan, şey gibi bir şey getirebilirsin ve böylelikle uyumlu olup olmadığına bakabilirsin. Bu da tam olarak sana şunu sağlar. Adlaşmış sıfat fiil mi değil mi anlarsın. Zarf fiil diğer adıyla bağ fiildir. Yani başka bir adıyla da ulaçtır. Bu isimleri bilmek niye önemli bu arada? Sıfat fiilde de ortaç dedik. İşte bağ fiil, zarf fiilde işte var olan bir isim ulaç da aynı şekilde.
Peki niye bu isimleri biliyoruz? Çünkü bazen soru köklerinde bunları kullanıyorlar. Senin de bilmen gerekebilir. Ee, kesinlikle ben çok önermiyorum. Yani onu söyleyeyim. Çünkü o formüllerde biraz ekler değişiyor ve ben eklerin değişmesini çok onaylamıyorum. Bunun bir sebebi var. Çünkü bu ekler arkadaşlar çok fazlalar ve ekte biraz değişiklik meydana geldiğinde zorlanabiliyorsunuz sonrasında. Buna biraz dikkat etmek lazım. Cümlede zarf olarak kullanılıyorlar. Zarf fiillerde ekler için kullanılan formüller hata yapılmasına sebebiyet verdiğinden zarflıktan yola çıkılarak soruları çözebilirsiniz diyor. Çok da haklı söylüyor. Zarfı bilen bir insan zaten zarf fiili kolaylıkla çözer. Hiç de zorlanmaz. Mesela sen yanıma gelince ölesiye mutlu oluyorum. Bakıyorum. Eklerde zamanla kafanızda oluşacaktır ee, ve zaman içinde fark edeceksiniz o eklerin neler olduğunu. Ama en başta zarftan yola çıkın. Yani cümlede fiili veya fiilimsiyi niteleyen, belirten bir sözcük ya da sözcük grubu arayın ve onun içinde de fiilden türemiş ve sizin isim fiil ve sıfat fiil değil başka türde bir ek aldığını fark edin. Yani fiilden türemişse, cümlede zarf görevinde kullanılıyorsa o bir zarf fiil. Mesela mutlu oluyorum bir fiildir. Buna sorular soruyorum. Ne zaman mutlu oluyorum? Sen yanıma gelince. Bakın burası bir zarf öbeği. Mutlu oluyorum. Nasıl mutlu oluyorum? Öylesiye mutlu oluyorum. Bunlar hep zarf görevinde kullanılmış. Hatta bu zaman zarfı olarak kullanılmış, o öbeğin içinde kullanılmış. Bu da durum zarfı olarak kullanılmış. Yani durumu hakkında bilgi veriyor. Bu da zamanı hakkında bilgi veriyor fiili. Bu cümlede zaman zarfı ve durum zarfı olarak kullanılan sözcükler var. Ben bir de bunların fiilliğinden emin değilim. Hemen bir bakayım. Gelmek sözcüğü bir fiil, ince ınca iki de benim artık zamanla aşina olacağım bir ek. Ölmek bir fiil. Esiye de yine benim aşina olacak eklerimden bir tanesi. Bu ekleri de görebilirsin. Bakın burada esiye ile inceye gösterdim. Yani ikili ekler çok kolay anlaşılıyor zaten E, E ve ermez. Ama e, şunu söylemek isterim. Bir kenek ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. İsimlere gelmemesine dikkat edin. Ya hep söylüyoruz fiile gelecek, fiile gelecek ama mesela çocukken, gençken gibi bir kullanım varsa bu çocuk okuldayken çok farklı, evdeyken çok farklı. Evdeyken, okuldayken isme gelmiş. Yani bu keneki zarf fiil eki olamaz. Keneki arkadaşlar fiile geldiğinde ancak olabilir. Lütfen buna dikkat edin. Ve kenekinin bir özelliği daha var. Onu buraya yazmadım. Kendisinden önce kipeki alabiliyor. Mesela eve gelirken ekmek al dedim. Gelmek sözcüğünden sonra ır ir getirdiğinde geniş zaman eki oluyor ve keneki de burada üzerine gelen bir fiilimsi eki oluyor ve bu Türkçe'de bir istisnadır. Bunu buraya yazmadım. Dinleyenler bakalım fark ettiler mi? Dikkatli dinleyenlerin gözünden kaçmayacaktır diye düşünüyorum. Bakalım. Yani bunları fark edenler yorumlarda zaten bize kendini gösterir diye düşünüyorum. Şimdi kuzucuğum bir küçük notumuz daha var. Bunu bilerek yazdım çünkü elinizde olsa daha iyi olur bence.
Diye sözcüğü bazı kaynaklarda E E ekinin karşılığı olarak demek sözcüğünden türeyerek diye değil de diye şeklinde var oluyor. Bazı kaynaklar bu diye sözcüğünü tek kullanılmasına rağmen bu ikili ekin karşılığı olarak kabul ediyorlar. Ve sorularda buna dikkat ederek yol izleyin bence. Daha kolay olur işiniz. Seversin diye çiçek topladım. Bakın burada diye sözcüğü kullanılmış tek ama bunu da zarf fiil olarak alabiliyorlar. Şimdi gelelim arkadaşlar sıra sende kısmına. Bu sıra sendeyi beni ilk kez izliyorsan bilmiyor olabilirsin. Ben öğrencilerime hep şunu söylüyorum. Bir konuyu dinleyip anladığınızda lütfen çok fazla ara vermeyin ve hemen üzerine en azından bir küçük çalışma yapın diyorum. E, dolayısıyla benim de bunu size küçük de olsa sağlamam gerekiyor diye düşünüyorum. Her videomun sonunda sıra sende kısmı yapıyorum. Yani iki cümle, bir cümle, birkaç kelime, yani konuya bağlı olarak bir soru soruyorum size ve onun cevaplarını yorumlarda istiyorum. Ve tabii ki yorumlarda verdiğiniz cevaplara göre de size geri dönüş sağlıyorum yorumlar üzerinden. Hatta yorumlarda verdiğiniz yanıtlara göre kısa short videolarda çekebilirim eğer e, vereceğim yanıt uzunsa ona göre e, bir çalışma yapıyorum. O yüzden yorumlara cevaplarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi sıra sende kısmında arkadaşlar altı çizilmiş sözcüklerin türlerini isim, fiilimsi veya fiil şeklinde bulalım, yorumlarda buluşalım demişiz. Görüş farklılıklarını hoşgörüyle karşılamak gerek. Eskimiş eşyaları yukarı çıkarması hatırlatılınca elindeki zinciri sallaya sallaya odasına gitti. Bakın burada iki cümle var. Görüş, gerek, eskimiş, çıkarması hatırlatılınca sallaya sallaya. Aslında altı tane farklı sözcük veya ikileme var burada. Bunlara bakılıp türlerinin yazılmasını rica ediyorum. Bakalım neler gelecek cevap olarak. Şimdi arkadaşlar buradan sonrasında şunu söylemek istiyorum. Abone olmanızı tabii ki, bildirim zilini açmanızı, yorum yazmanızı, yorumlarda özellikle anlamadığınız yerleri sormanızı. Çünkü sadece yorum yazmanızı istemiyorum aslında. Anlamadığınız kısımları yazarsanız ya da ikilemde kaldığınız soruları yazarsanız daha verimli olacağını düşünüyorum. E, bu şekilde bana katkı sağlayabilirsiniz. Bunun dışında da mutlaka soru çözmeyi unutmayın. Bunlarla ilgili çalışma yapmayı unutmayın. Ben öğrenciyken okuduğum kitaplarda öğrendiğim bütün şeyleri uygulamaya çalışırdım. Mesela okuduğum kitapları sadece okumazdım. Okuduğum kitaplarda bir sayfa belirlerdim. Orada fiilimsi arardım örneğin. Veya işte sıfat arardım veya isim arardım veya noktalama işaretlerinde hata var mı diye bakardım veya yazım hatası var mı diye bakardım. Bu bir alışkanlık haline geldikçe daha da başarılı bir hale geliyorsunuz tabii ki Türkçe dersinde. Tabii bunu ne kadar önemsiyorsunuz bilmiyorum ama Türkçe çok temel bir ders ve yıllar içinde hep yanınızda olacak. Ee, kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Hoşça kal kuzucuğum. Görüşmek üzere.